Birlikte çalışıyoruz. İstikrar ve refahın yolu da güçlü ekonomiden geçiyor. Sırbistan salgın döneminde ve sonrasında isabetli ekonomi politikalarıyla büyümeyi sürdürdü. Cumhurbaşkanı Vučić'in vizyoner yaklaşımıyla ülkeye çok sayıda yatırımcı geliyor. Biz de ekonomik ve ticari işbirliğimizi ikili ilişkilerimizin lokomotifi olarak değerlendiriyoruz. Ekonomik ve ticari ilişkiler ülkeler arasındaki bağları kuvvetlendirmenin yanında özellikle bu bölgede istikrar ve barış ortamına da katkı sağlıyor. Bu doğrultuda ticari diplomasi faaliyetlerimizin bayraktarlığını yapan D İ K'i ve D İ K Sırbistan İş Konseyi'ni tebrik ediyorum. Hamdolsun ikili ticaretimiz aramızdaki yakın işbirliğine uygun şekilde günden güne gelişiyor. Ticaret hacmimiz geçen sene rekor kırarak iki milyar dolara yaklaştı. iki bin yirmi ikinin ilk sekiz ayında bir milyar beş yüz altmış sekiz milyon dolarlık bir hacme ulaştık. Bu sene iki buçuk milyar doları zorluyoruz. İnşallah gelecek senelerde bu rakamı ikiye katlayarak ortak hedefimiz olan beş milyar dolara ulaşacağız. Sırbistan ile sadece ticaretimiz değil, Türk şirketlerinin Sırbistan'da istihdam oluşturan yatırımları da artıyor. Sırbistan'daki yatırımlarımız son on yılda adeta sıçrama yaparak bir milyon dolardan dört yüz milyon dolara çıktı. Sırbistan'daki firmalarımız bin üç yüzü aştı. Fabrikalarımızın sayısı yirmi bire ulaştı. Sırbistan Halk Bankası otuz yedi şubesiyle sektörünün en önemli oyuncularından biri haline geldi. Sırbistan'da faaliyet gösteren yatırımcılarımızdan desteğini hiçbir zaman esirgemeyen, sorunlarıyla bizzat ilgilenen değerli dostum Sayın Vučić'e huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bu güçlü desteğin önümüzdeki süreçte artarak devam edeceğine inanıyorum. Bizler de Sırbistan'ın kalkınma hamlesine güçlü şekilde katkı vermeye devam edeceğiz. İşbirliğimizi geliştireceğimiz bir diğer önemli alan da müteahhitlik sektörüdür. Müteahhitlik firmalarımız Sırbistan'da önemli projelere imza atıyor. Firmalarımız şu ana kadar Sırbistan'ın farklı bölgelerinde elli proje ile yaklaşık sekiz yüz kırk yedi milyon dolarlık iş hacmine sahipler.
Bu projelerin kırk sekiz tanesinin iki bin on sekiz yılı ve sonrasında hayata geçirildiğine özellikle dikkat çekmek istiyorum. Müteahhitlerimiz tüm dünyada büyük ölçekli ve katma değeri yüksek havalimanı, demiryolu, karayolu ve liman projelerini başarıyla tamamladılar. Sırbistan'da da önümüzdeki dönemde bu alanlarda işbirliğimizi ilerleteceğimize inanıyorum. Müteahhitlik projelerinin yanı sıra Türkiye ile Sırbistan arasında sağlık, enerji, dijitalleşme, bilgi ve iletişim teknolojileri alanlarında da önemli bir potansiyelin olduğunu görüyoruz. Gerek imzaladığımız anlaşmalar, gerekse iş forumu ile tüm bu alanlardaki işbirliğimizi daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Değerli katılımcılar, salgın sürecinde tüm dünyada büyük darbe alan turizm sektörünün yeniden canlanması hem ekonomilerimize hem de halklarımız arasındaki bağlara önemli katkı sağlıyor. Karşılıklı turist sayılarımız büyük bir ivmeyle artıyor. Bu yıl Sırbistan'dan ülkemizi ziyaret edecek turist sayısının rekor kırarak ilk kez üç yüz binin üzerine çıkmasını bekliyoruz. Ülkemizden de Sırbistan'a inşallah bu yıl yüz elli binden fazla turist seyahat etmiş olacak. Bu rekorların kırılmasında Türkiye ile Sırbistan arasındaki doğrudan uçak seferlerinin ve güzergahların çeşitlenmesinin büyük payı var. Bayrak taşıyıcımız Türk Hava Yolları'nın iştiraki Anadolu Jet, geçtiğimiz Aralık ayında ilk defa Ankara-Belgrad arasında doğrudan seferlere başladı. E şimdi yeni bir adım daha atıyoruz. Nedir bu yeni adım? Artık kimlikle Sırbistan'dan Türkiye'ye rahatlıkla seyahat edilebilecek. Türkiye'den de Sırbistan'a kimlikle seyahat edilebilecek. Adeta kendi ülkenizde bir şehirden bir şehre gider gibi yeni bir süreci başlatmış oluyoruz. Sırbistan Havayolu Şirketi Air Serbia'da bu yıl Niş ve Kraljeva'dan İstanbul, Antalya ve Alanya'ya uçuşlarını başlattı.
Bugün imzaladığımız kimlikle seyahat anlaşması şüphesiz karşılıklı seyahatleri daha da artıracaktır. Ayrıca Bursa ile Yeni Pazar, Alanya ile Novi Sad, Balıkesir ile Niş arasında kardeş şehir ilişkisi kurulması için ilk adımları attık. Beşeri bağlarımızı kuvvetlendiren bu olumlu gelişmelerin devamını arzu ediyoruz. Değerli dostlar, bugün mevkidaşım Sayın Vučić ile ikili ve heyetler arası görüşmelerimizi verimli bir şekilde tamamladık. Kimlikle seyahat, yatırımların karşılıklı teşviki ve korunması, orman yangınları ile mücadele, ileri teknolojiler, elektronik devlet, medya ve iletişim alanlarında toplam yedi anlaşmayı bugün imzaladık. Ziyaretin vesilesiyle Türkiye ile Sırbistan arasındaki münasebetlerin ilerletilmesi yönünde karşılıklı çok güçlü bir irade olduğunu müşahede ettim. Tabii biz geldiğimiz bu seviyeyi asla yeterli görmüyoruz. Müşterek çabalarımızla işbirliğimizi daha da derinleştirerek somut sonuçlar elde etmeye odaklanmış vaziyetteyiz. Konuşmamı noktalarken burada bizlere eşlik eden Türkiye ve Sırbistan iş dünyasının temsilcilerine önemli bir hatırlatmada bulunmak isterim. Sırbistan'la yakaladığımız en üst seviyedeki anlayış birliği herkes için bulunmaz bir fırsat teşkil ediyor. Ortak geçmişlerimizin ve müşterek değerlerimizin güç kattığı ekonomik ve ticari işbirliğimizi daha da sağlamlaştırmak hepimizin elindedir. Değerli dostum Cumhurbaşkanı Sayın Vučić ile birlikte biz üzerimize düşeni yapmaya her zaman hazırız. Sırbistan'dan ülkemize yatırım yapacak müteşebbislere de kapımız sonuna kadar açıktır. Türk firmalarının Sırbistan'da bulduğu samimi ve güvenli ortamı Sırp yatırımcıların da Türkiye'de bulabileceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Burada bir araya gelmemizi sağlayan Sırbistan Ticaret ve Sanayi Odası ile Dış Ekonomik İlişkiler Kurulumuza çalışmaları için teşekkür ediyorum. İş forumumuzun ülkelerimiz için yeni fırsatlara ve yatırımların karşılıklı olarak artırılmasına katkı sağlamasını temenni ediyorum. Hepinize en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.